Nerede bu herif?
Bizler yaklaşık olarak bin kişinin hayatta kaldığı bu çorak topraklarda silahsız bir şekilde üçüncü Dünya Savaşı'nda hayatta kalmaya çalışan iki genciz. Ve bu da bizim hikayemizin ne başı ne de sonu.
Biraz odun bulmaya çalışıyordum. Geliyorum.
O elindeki de ne öyle? Çok fiyakalıymış.
Evet, şuna bir bak. Nasıl?
Hadi görüşürüz.
Hey, o benim. Hey, buraya gel dedim. Tanrım. Getir şunu dedim.
Hey, zikzak çizdiğimin farkındasın değil mi?
Sana buraya getir dedim onu. Lanet olsun.
Zor bir kışın ardından bizler tekrardan erzak bulmak için ve biraz macera yaşamak için dışarı çıktık.
Tanrım. Lanet herif.
Yemedik montunu.
Hey. Nerede olduğumuzu biliyorsun değil mi? Akşamı var bunun. Lanet olsun.
Ancak bela peşimizi bırakmıyordu.
Tanrım.
Larry ve benim dışarıya her çıkışım ikimizin hayati tehlikesinin tavan yaptığı zamanlar anlamına geliyor.
Lanet olsun. Neden hiçbir odun yok? Tanrım.
Helikopter sesi miydi o? Helikopter dedi mi o?
Hey, evet. Helikopterler geliyor. Hemen sığınağa, sığınağa gitmeliyiz.
Bulacaktık ya.
Lanet odunu bırak. Sığınağa gitmeliyiz. Çabuk. Hadi. Şu taraftan. Hadi acele et.
Tepemizden son model füzeler, son model bombalar ve son model silahlar uçuşurken hiçbir şart altında tetikte olmadan duramazdık. Hadi, hadi. Gidelim, hadi. Ancak duruma öyle bir adapte olmuştuk ki artık bela bizim için altından kalkabileceğimiz tek şeydi. Bu yüzden sığınağımıza doğru yola devam ettik. Hey, buradaki derede bir yüzümü yıkamalıyım. Beni burada bekle. Alright. Bazen yapmamanız gereken şeyleri yapmamalısınız. Eğer buradan inersem mutlaka bir yerimi kırarım. Bir yerimi kırmak istemiyorum. Elbette üstesinden gelemeyeceğimiz hiçbir şey yoktu. Ancak o orman yolunda yorgun argın bir şekilde çok az bir enerjiyle ilerlerken geleceği ya da geçmişi düşünemezsiniz. Eğil! Pislikler!
Lanet olsun.
İyi misin? Yavaşça hareket et. Yavaşça. Hadi. Acele acele acele.
Hadi.
Kar yağıyor. Ragnarok! Ragnarok! İlk kar düştüğünde Ragnarok olur. Vay canına. Domuzlar buradan geçmiş. Önemli olan düşman askerlerinin ayak izi olmaması. Kilometrelerce ötede bulduğum bir odun yığını vardı. Ama şu anda kar yağıyor ve... <laughs> Yes! Burada biraz çamur var ama kesinlikle ayağa yapışmıyor. Ayağa yapışmayan çamurlar. İşte bu ormanı bu yüzden seviyorum. Bu yüzden bu orman benim sığınağım. Ne diyorsun bu işe?
Yes. İnanılmaz yani şu anda <laughs> o kadar şeyim ki yani. Mutluyum ki. Kar yağıyor, oksijen bol. Çok iyi.
Mükemmel, mükemmel. Geldiğimiz yere geri dönmek zorundayız. Hem vurulma riskimiz var hem de donarak ölmek.
Run.
Pik.
Ha, evet.
Terk edilmiş binaların olduğu bir yerde. İleriye doğru koşmamız bir kaçış değildi.
Böyle bir arkadan bana görmek.
Çünkü son model füzeler akıllı bir şekilde dizayn edildiği için ikimizden birini veya ikimizi de takip ederek nokta atışı bir şekilde vurup bizi paramparça edebilirdi. Bulunduğumuz sığınak bölgesi en azından bizi bir tehdit unsuru gibi göstermiyor.
Her tarafı burada bırakmışlar. Dağıtıp gitmişler. Evet, hadi geri dön. Ben de geri dönüyorum. Çadırlar buradan daha güvenlidir. Bence de.
Hey!
Harika bir gün. Şu anda birazdan uyuyacağımız çadırların önüne ateş yakıyoruz. Ah. Evet. Şunu koymam iyi oldu değil mi? Daha önce yaptığımız gibi geceleri eğlenemiyorduk. Motivasyonumuz son derece düşük ve üşümüş bir halde olmamıza rağmen bu bizi yıldırmıyordu. Çünkü duruma öyle bir adapte olmuştuk ki kendimiz bile artık buna şaşırmıyorduk. Güzel bir akşam ha?
Evet ama bir de soğuk olmasa iyiydi.
Yanmayan bir ateş, çıkmayan bir şarap. Bu yerde o kadar da eğlendiğimi söyleyemeyeceğim. Ama en azından stoğumuzda bunlar vardı. Bir an önce yatağa girip ertesi güne başlamak istiyorum. Evet, bizden bu kadar. Eğer biraz daha geç bir saate kalırsam büyük bir ihtimal burada fark ediliriz. İkimiz de fark ediliriz. Ha, konuşamıyorum artık. İyi geceler.
İyi geceler. Kanka.
Patlama sesleri ve çığlıklarla dolu bir gecenin ardından geçenlerde keşfettiğimiz dere kenarına inip keşif yapmaya karar verdik.
Geliyor musun?
Geliyorum, geliyorum. Bu da ne? Çok can sıkıcı. Sen ne yaptığını sanıyorsun? Her şeye rağmen Larry kendini motive etmek
Ben bir korkulum.
Ha.
için korkuluk kılığına girmiş olsa da düşman askerleri bunu bir hedef olarak algılayabilirdi.
Hadi buraya gel.
Bu yüzden derhal kolumdan tutup yürümeye devam etmemiz gerektiğini söylemişti.
Hey. Gel. Şuna bakar mısın? Daha önce birileri de buradan kaçmaya çalışmış ve çok eski bir konserve var.
Ha.
Görüyor musun?
İçi dolu değil değil mi?
Sadece yağmur suyu var.
Ha.
Derenin o büyüleyici görüntüsü ve doğanın verdiği zerafet eşliğinde kendimizi kaybetmiş, adeta bulunduğumuz zamanın, yaşadığımız o anın her şeyini unutmuştuk.
Eğer böyle bir şeyde sağlam tutunmazsanız öbür dünyayı boylarsınız. O kadar net. Dikkatli olun. Ellerinizi ve ayaklarınızın bastığı yürüyüp iyi bilmenizi yapacağınız yerleri.
Karşıya mı geçeceksin ha?
Kesinlikle karşıya geçeceğiz ama o kadar zor bir patika ki eğer askerler gelip de bize saldırıda bulunursa buradan kurtuluşumuz pek mümkün görünmüyor.
Orası mı?
Evet, şuraya bak. Dur. Otantik bir görüntü değil mi?
Bana bazuka atılmış bir yer gibi geldi.
Akşamlar buraya gel.
Terk edilmiş gibi gözüken ancak terk edilmemiş olma ihtimali de olan o bölgeye girmeden önce iki kez düşünmedik.
Bu da nesi?
Başlangıçta buraya giriyor olsaydık muhtemelen yanımıza kendimizi korumak için araç gereçler de alabilirdik. Ancak hayatta kalma dürtünüz son derece yüksek ve özgüveniniz de son derece fazla olunca üçüncü Dünya Savaşı'nda bile olsanız kendinizi yenilmez hissedebilirsiniz. Bu yüzden hiç durmadan ilerledik ve keşfettik.
Ah. İyi. Yasaklı bölgeye girmeye hazır mısın? Ah. Az önce oradan bir traktör geçti. İlerideki yerleşim alanı. Görüyor musun?
Evet. İleride bir kasaba var.
O yerleşim alanı şu anda bomboş. Savaştan dolayı. Burada olan tek kişiler biziz. Ve umarım ne yaptığımızı biliyoruzdur.
Aynen, herkes terk ediyor burayı.
Evet.
Şu anda bu kasabada tek ikimiz varız. Şurası.
Şurası.
Yukarıda. Up.
Evet, gördüm. Savaş döneminde burada kim yaşıyor ha?
Şuraya bak. Çernobil faciası gibi. Kim bilebilirdi ki bu hale geleceğimizi. Terk edilmiş.
Savaştan önce, savaş başlamadan önce ya veya burası saldırı almadan önce dostlar buralar kullanılıyordu. Çünkü bakın sabun bile var. Sabun bile var. Umarım buralarda hala yaşayanlar vardır.
Çernobil nükleer reaktörü ve patlamadan sonraki Pripyat şehrine benzeyen o yerde bir çocuk parkı bulmamız mucizeydi. Ancak çocuk parkı öyle ürkütücüydü ki eğer cesaretli ve özgüvenimiz tam olmasaydı muhtemelen o tahterevallinin yakınına bile yaklaşamazdık.
Buralara kesinlikle bomba düşmüş. Eminim.
Yine de bulduğumuz her fırsatta kendimizi eğlendirmemiz gerektiğini biliyorduk.
Çernobil nükleer santraline benziyor. Sanki radyasyondan etkilenmiş ve biz tesadüfen burayı bulmuşuz gibi. Umarım bu yol bizi bir yere götürür. Ben değil. Hah. Tamamdır. Dikkatli olmalıyız. Dere kenarında şu ufaklığı bulduk. Heh. Hey. Geliyor. Hey. Çabuk. Eğil. Kendini sakla. Kendini saklamazsan. Çık çık çık. Haydi. Buradan çıkamayacağız. Sıkıştım. Evet. Savaş sonucunda Larry tertemiz delirdi. Eh, lanet olsun, ne gülüyorsun? Umarım bomba atılmaz. Çadırlarımızın olduğu yer.
Eğer bunu açık bırakmasaydım ölürdük. Geç geç geç.
Üçüncü Dünya Savaşı'nda en ufak bir patlamadan sağ kurtulmak biz silahsızlar için oldukça büyük bir başarıydı.
Hadi hadi.
Bunun sebebi bulunduğumuz dönemin oldukça teknolojik ve neredeyse hayatta kalmanın olanaksız olduğu bir dönemde olmamızdı.
Hadi.
Füzelerden nefret ediyorum.
Ben de.
Seninki buradaki. Umarım bir daha o saldırıyı yaşamayız.
Lanet olsun. Neydi o?
Tanrım. Hem kara yakalandık hem füzelere. Çadırlara girme vakti. Savaş döneminde erkenden çadırlara girmek zorundasınız. Yoksa dağılan bir kar gibi olursunuz.
Hadi.
Şu tarafa, şu tarafa.
Sığınaklarda kalmak yalnızca bir yere kadar sizi hayatta tutacaktır. Sürekli hareket halinde olmazsanız ne savaş zamanlarında ne de kriz anlarında hayatta kalabilirsiniz.
Buraya gel, buraya gel. Gel, gel, gel.
Bu yüzden biz de koştuk. Koşabildiğimiz kadar. Yol bizi nereye götürecek hiç umursamadan koştuk. Vardığımız yerde sanki hayaletler tarafından ele geçirilmiş ama bir patlama sonucunda binanın içinde bulunan hayaletler bile hayatını kaybetmiş izlenimi veren bir bölgeydi.
Gel bakalım.
Burası da neresi böyle?
Bir fikrim yok.
Gelip bakalım, hadi gel. Hadi. Bakalım şuraya bir. Daha fazla bomba atılmadan kurtulmalıyız. Hadi, hadi çabuk. Burası bir sığınak mı? Aman tanrım.
Bu bölgeyi keşfedelim derken yoğun patlama sesleriyle kendimizi koruma altına aldık ve kendimizi lanetlenmiş gibi gözüken o duvarlara yaslanırken bulduk.
Evet, buraya geçiş yok. Buraya kesinlikle geçiş yok. Şu tarafa bakmalıyız.
Evet, hadi. Evet.
Leri, dikkatli olmalısın.
Evet.
Orası çok berbat bir yere benziyor.
Aynen. Bunlar kurumuş ya. Nasıl açsam?
Bir şey görüyor musun?
Hayır, çalılıklar.
Duvara yaslan, duvara yaslan. Çabuk, çabuk.
Benden bu kadar.
Maceramın burada sonuna geldik. Maceramızın burada sonuna geldik. Ölmekten iyidir. Üçüncü Dünya Savaşı'nda hayatta kalmak sonsuza kadar bile sürebilir. Ancak ne yaptığınızı biliyorsanız dünyanın hayatta kalma oranı en düşük savaşında bile hayatta kalabilir, kendinizi ve yoldaşınızı koruyabilirsiniz. Böyle zamanlarda bir süre sonra insan duyguları körelir, motivasyonu yükselir ve hiçbir şeyden korkmaz bir hale gelebilir. Literatürde bu durum ne kadar korkunç olsa da kriz durumlarında bu sizin en büyük silahınız olacaktır. Hayatta kalmaya devam.